Merhaba sevgili dostlar. Yine bir airdrop videosu demeyelim. Whitelist ön satış videosu da demeyelim. Ücretsiz whitelist videosu dersek daha doğru olur. Ücretsiz whitelist videosu ile karşınızdayız. Biliyorsunuz tüm whitelistleri kanalımızda paylaşıyoruz. Ücretsiz whitelistlere katılımlar, ön satışlara katılımların hepsi airdrop ve ön satışlar oynatma listemizde. Şöyle yeni pencerede açarsanız tüm videolara ulaşabilirsiniz. Günde en az bir tane, ortalama 2-3 tane paylaştığımız için bazı ön satış süresi dolmayan ön satışlar böyle arkalara doğru saklanabiliyor. Siz onun için bu oynatma listesini komple izlemeniz veya bakmanız lazım. Süreleri altlarında yazı videonun içinde yazar. Buradan bakabilirsiniz. Biz bunların hepsi süre sınırlı olduğundan dolayı çoğu arkadaş kaçırmaktan şikayet ediyor. O yüzden kanalımıza abone olup tüm bildirimleri aç seçeneğini kullanmanız gerekiyor. Yine Telegram hesabımız var, Para Havadis adlı. Bu Para Havadis adlı Telegram hesabımızda yine ön satışları paylaşıyoruz. Grafik analizleri paylaşıyoruz. Kaldıraçları paylaşıyoruz sevgili dostlar. Para Havadis adlı Telegram grubumuzda da bakmanızda fayda var diye düşünüyorum. Yine Twitter adresimiz Para Havadis. Şöyle açayım. Twitter adresimiz Para Havadis. Onu da buradan takip ederseniz kripto paralarla ilgili haberlere ulaşabilirsiniz. Yine Instagram hesabımız var, Para Havadis. Burada da yine ön satışlar ve kripto dünyası ile ilgili paylaşımlar yapıyoruz. Evet, YouTube kanalımızda da günlük kripto para analizleri, piyasada dikkat edilmesi gerekenler, eğitim videoları, ön satışlar, kripto para tanıtımları ve benzeri projelerle aşağı doğru iniyoruz sevgili dostlar. Evet, şimdi Avrupa yetmedi, Çin yetmedi, Kore yetmedi. <laughs> Biraz da Afrika'ya <laughs> uzanalım istedim. Afrostar diye bir proje buldum. Yani bilmiyorum ne kadar tutar, ne kadar gider bilmiyorum. Kendini ne demiş? Afrika'nın birleşik dijital para ve kripto para birimi olmayı iddia eden bir proje. Tabii bu proje yeni bir proje. Lansmanına 23 saat var, 24 saat var. Burada PancakeSwap ve Trust Wallet üzerinden kullanabileceğinizi söylüyor. Burada Crypto.com falan da bahsetmiş ama onunla ilgili çok bilgi göremedim. Burada bakalım.
Yani borsalara girecek, normal bir uygulaması varmış. O uygulama üzerinden de alım satım yapılabilecekmiş burada Afrostar'la ilgili. Yani ben biraz baktım. Açıkça söyleyeyim. Yani tabii yatı bir şey de diyemiyorum. Yani güzel projeye benziyor. Tabii böyle hani söylemekle anlatmakla olmuyor bu işler, biliyorsunuz.
Smart investors around the world are just discovered.
Anlatmakla söylemekle olmuyor bu işler. Maksat ne yapması lazım? Uygulaması lazım. Burada Afrika, dediğim gibi Afrika için, Afrika kıtası için birleşik dijital bir kripto para olacağını iddia ediyor burada. Yine burada Telegram grubunda airdroplar ve benzeri yarışmalarla ilgili bilgi almak isterseniz burada Telegram grubuna tıklayıp buradan Telegram grubuna katılabilirsiniz. Lansman güncellemeleri ile ilgili buraya e-posta isminizi falan yazarsanız orada sizinle ilgili size bilgi mesajları yollayacaklarını söylüyorlar. Yani lansman için 500 bin Amerikan dolarından fazla ne olmuş? Para harcamışlar. Tabii bir şey diyemiyorum. Yani şu an hani bunlar sadece bunların verdiği bilgiler bize. Şu Afrostar falan yazınca da aslında öyle çok bir bilgi bulamadım yani. Hep böyle nasıl söyleyeyim? Yani piyasada bulunan çok böyle şey yok açıkçası. Hani şey yok ama dediğim gibi böyle daha yeni çıkacak, yeni lansman olacak bir proje. Hep beraber bunlara bakacağız. Yani projenin nereye gideceği, ne olacağı onlara hep beraber bakacağız. Evet, dediğim gibi hani böyle çok piyasada açıkçası bir bilgisi yok. Ama yeni çıkan bir coin'e baktığımızda nedir? Orada zaten doğru dürüst yeni açıklamaları olmadığını, zamanla o açıklamaların güncellendiğini görüyoruz. Şimdi dediğim gibi kripto parayı açıkçası internetten araştırdım. İşte FOMO etkisi olduğunu söyleyen var. İşte farklı farklı söylentiler var. O yüzden söyleyeceğim şu, takip etmek lazım. Yani burada gerekiyorsa şeyle ilgili Biraz daha ne yapabiliriz? Biraz daha videoları takip etmenizde fayda var sevgili dostlar. Şimdi bizim zaten yapacağımız işlem ücretsiz. Yani burada alta link bırakıyorum. O linkten katılabilirsiniz. Ne diyelim, whitelist'ine. Yine işte bilgilerimizi vereceğiz. Belli görevler var. Onları yerine getireceğiz. Onları getirdikten sonra da bize çıkarsa 1 milyar token dağıtacaklarmış airdrop'la ilgili. Onunla birlikte bakacağız. Yani bize çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Tabi burada ona göre işlem yapacağız. Burada bir tane bize link veriyor. İşte bu linki kopyalarsak, bu linki arkadaşlarımıza paylaşırsak ne yapacak? Burada yine size ücretsiz ne yapacak? Şey verecek. Yine burada diğer görevler var mesela. Şöyle uygulamayı açalım. Buradan ben şuradan benim sol pencereden çıkıyor bilgisayar uygulaması olduğu için. Mesela burada hangi kullanıcı adıyla bağlandığımızı soruyor. Ben kendi kullanıcı adımı yazayım buraya. Evet. Sonra görev veriyor. Yani beraber refer yap diyorsan, yani o linki paylaşırsan ne yapacak? O arkadaşlarınız da o görevi tamamlayacak. Twitter'dan takip edelim şimdilik. Twitter'dan da takip ettik mesela. Tekrar geldik buraya. Kullanıcı adımızı sordu. Biz de kullanıcı adımızı söyledik. Böyle kullanıcı adımızı yazdık. O görevi de tamamladık. Retweet diyor. Bunu retweetleyin diyor. Bakalım bir kelime falan yazın diyor mu? Yok. Sadece retweetleyin diyor. Şu kelimeleri alalım. Şu kelimeleri alalım. Bununla birlikte retweetleyelim yani. Ne olur ne olmaz diye. Burada kelimeleri alıyorum. Bundan ne yapıyorum? Şöyle alıntı tweet diyorum. Yapıştır diyorum. Şöyle tweet de diyorum. Evet. Buraya da yine Twitter kullanıcı adımı yazıyorum. Evet. Artı bir daha almak için bu kanalı takip edin diyor. Evet. Onun da kullanıcı adımızı şöyle abone ol diyelim ufacık bir hemen. Buradan da yine Para Havadis yazarsak onu da iScribe dediğimizde o işlem de tamam. Katılım şekli bu şekilde. Bunda katılmış oluyoruz. Zaten eğer bize çıkarsa ne yapacak? Mail adresine ne olacak? Bilgilerimiz gelecek. Burada her bir şey bir çekiliş hakkı. Ona göre burada şey yapabilir işte tekrar burada Siz söyleyin. Refer'lar geldiği zaman buradan link yapabilirsiniz. Şu linki paylaşacaksınız. Bu linki paylaştığınız zaman ne yapacak size? Artı birer kullanıcı etkisi yaratacak sevgili dostlar. Herhangi bir çıkan olursa da ne yapacak? Sizin mail adresinize bildirim yapacak. Bir bakalım abi. Başka bir şey, başka bir bilgi var mı? Bir başka bilgi var mı? Önce adınızı, e-postanız olacak ve bu sayfanın altındaki 5 kısmı olacak. Zaten mail adresimiz bizim daha önce Seedify, bu Swiftget'te onaylı vardı ama yine de ben bir kontrol edeyim. Bir mail adresimize bir bakalım. Yeni gelen, ekstra gelen bir şey var mı? Evet. Mail gelmiş. Bu adres, bunları paylaşırsanız diyor. Airdrop'lara katılabilirsiniz. Evet. Evet. Evet, mail geldi. Maili okuyayım. Bu yarışmaya katılmaya hak kazandınız. Büyük Afrostar airdrop'u herkes için ücretsiz 1 milyar ıvır zıvır. Bu arkadaşlarınızla ne kadar çok bu linki paylaşırsanız o kadar çok ne olurmuş? O kadar çok kazanma hakkınız yapabilirsiniz. Evet, bu e-posta, evet, o adreste, şu verdiğimiz adreste de burada en son yaşı, yani burada gelen eylemleri ne kadar çok kazanıp hani ne kadar çok hak kazandığınızı, çekilişe katılmak için ne kadar çok hak kazandığınızı o linkten görebilirsiniz diyor. Kazanırsanız bilgilendirileceksiniz demiş. Evet, kazanırsanız bilgilendireceksiniz demiş ama siz yine size verilen link, bu tabii benim linkim. Size verilen linkte ne yapacaksınız? Ona göre oradan kazanıp kazanmadığınızı görebilirsiniz ama mail de gelecek yazıyor burada. Kısaca böyle bir proje anlattım size. Dediğim gibi şu an yaptığımız işlemler ücretsiz ama projeyle ilgili daha çok detaylı bilgi alırsam yine Afrostar ile ilgili bilgi vermeye devam ederim size sevgili dostlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.